Fayda yok oğul. Yara zora kora beni düşürme. Kimseden kimseye fayda yok oğul. Beni insanım ama dara düşürme. Çavuştan, sivişten fayda yok oğul. Yaradandan başka medet beklemem. Derdimin üstüne ben dert eklemem. İnsan evladına ger yük yüklemem. Cahil insanlardan fayda yok oğul. Kimse sormaz senin miskin halini. Şapkanı düşürür, açar kelini. Salyayı akıtır, çalar selini. Gözü aç insandan fayda yok oğul. Ağlasam, sızlasam duyan olur mu? Çirkin ahbabi aç susuz durur mu? İyilik meleği beni bulur mu? Duygusuz insandan fayda yok oğul. Fayda yok. Şiir, Çirkin Ahbabi. Seslendiren Sernil Destina.